Bugüne dek sabrettim. Bundan gayrı gazabım konuşacak.
Başulu hayattadır. Sencer de Melikşah'ın oğludur ha.
Hem hanedanın hem senin iyiliğin için bunu söylemek mecburiyetindeyim.
Söyleyiver içinde tuttuğun sözleri.
Sencer'in anasıyla ilgilidir.
Hasan Sabbah'ın uzun uğraşmaları sonrası büyük sırrı öğrenmesiyle tüm dengeler değişiyor. Biz Melikşah öğrensin diye beklerken Hasan Sabbah'ın öğrenmesi de ayrı bir ironi oldu. Neyse, şimdi Hasan devleti çöküşe sürüklemek için elinden geleni yapıyor. Bu sırrı da direkt Tekiş Bey'e söyleyecek. Zaten Tekiş de böyle bir şey olduğunu biliyordu ama emin değildi. Şimdi Başulu Hatun'un yaşadığını da öğrenirse Melikşah'a karşı elinde çok önemli bir kozu olacak. Zaten Türkmen beyleri de arkasında. Yakında abisine karşı büyük bir isyana kalkacaktır. İlk fragmana baktığımızda Turna Hatun'un akıbetini göstermediler. Biliyorsunuz o da Başulu Hatun'un sırrını öğrenince arkadan birisi yakaladı. Bence bunu yapan Faysal'dı. Hatırlarsanız birkaç bölüm öncesinde Sencer, Faysal'ın Turna'yı istediğini öğrendiği için bir güzel dövmüştü. Şimdi intikam sırası Faysal'da. Anlayacağınız Sencer'e zor günler bekliyor.